Geç kaldım, geç kaldım. Merhaba, doğum günün kutlu olsun Smarta. <laughs> Teşekkür ederim. Ha? Peki hediyen nerede? Sen hediye getirmedin mi? Hediye... Ben onu unuttum. Ne? Hediye almayı unuttun ama doğum gününe geldin, öyle mi? Ben gerçekten unuttum. Unuttun demek. Hı. Tamam Mini, belki sonra alır. Ben özür dilerim. Ben en iyisi gideyim. Hı? Şila? Neden ağlıyorsun sen? <laughs> Ben hediye alamadım. Mini de benimle dalga geçti. <laughs> Tamam, üzme kendini. Sonra getirir dediler ama ne zaman getirebileceğim ki? Parti şimdi. Ama ben hediye alamadım. Ah, bak benim aklıma ne geldi. Hediyeyi belki gidip şimdi alamayız ama istersen bir hediye yapabiliriz. Nasıl? Bak burada oyun hamurları var. Smarta da ayıcıkları çok sever. Ona oyun hamurlarından bir ayıcık yapalım mı? Ha? Ayıcık mı? Yapabilir miyiz ki? Tabii, neden olmasın? Hemen başlayalım. Şimdi bize açık kahverengi oyun hamuru gerek. Koyu kahveyle beyazı karıştırırsak yapabiliriz. Şimdi bize iki tane büyük gövdesi ve kafası için, iki tane orta bacaklar ve kollar için ve iki tane de küçük kulaklar için toplar lazım. Şimdi gövdeyi şekillendirelim. İşte böyle. Evet, yaklaşık yumurta gibi bir şekil verdikten sonra orta boy toplarımızı, yani kollar ve bacaklar için ortadan ikiye keselim.
Bacaklar böyle işte. Şimdi sıra kollarda. Kolları da aynı şekilde oturtturduk. Şimdi çok daha açık kahverengiyle burun ve pati izlerini yapacağız. Belki bir de göbek ekleyebiliriz. Şöyle. Oldu. Burnu yapıştırmadan önce ağzı çizelim. Şimdi de gözler için delik açalım. Ve siyah hamurları yerleştirelim. Şimdi de sıra kulaklarda. Son olarak da şöyle bir de fiyonk taktık mı? Tamamdır.
İşte. <laughs> Hediyen hazır. Çok teşekkür ederim. Bu çok güzel bir hediye oldu. Eminim Smarta da çok beğenecek. Hemen gideyim götüreyim. Teşekkürler. Rica ederim. Umarım partide eğlenirsin. Evet, ben de buraları toplasam iyi olacak. <laughs> Hoşça kalın.